Şu, eğer birisi yas tutuyorsa bırakın yasını tutsun. Bırakın bir süre kendini geri çeksin. Bırakın işte kendi dünyasında acısını falan hissetsin. Buna müsaade edin. O alanı o kişiye verin. Çok fazla böyle bunaltmayın. Yük olmamaya çalışın. Bu çok önemli bir şey bence.
Kişi dediğin gibi kişiden kişiye de farklı oluyor. Süreç de farklı, yaşadığı şekilde farklı. Birisi kabuğuna çekilebiliyor.
Aynen.
Birisi daha çok aktif bir şekilde işine devam edebiliyor. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kayıp sonrası yas tepkisi. Değil mi Selçuk?
Evet, yas tepkisi aslında doğal bir tepki kayıplardan sonra doğal bir süreç.
Hı hı.
Bunun bazı aşamaları var. Bugün istersen bunları anlatmaya çalışalım.
Hı hı.
Olur mu?
Ne olur?
Ben bir giriş yapayım istersen.
Tabii.
Dediğim gibi yas tepkisi önemli birisini kaybettikten sonra bir yakınımız, işte arkadaşımız olabilir. Kaybettikten sonra insanlarda bir yas, matem durumu oluşabiliyor tabii, oluşuyor. Bu çok doğal, çok normal, çok insani bir şey. Yalnız uzun sürdüğü zaman başka problemleri de beraberinde getirebiliyor.
Uzun sürdüğü zaman tam bir sene.
Bir sene falan, bir sene sonra öyle bir yani süreden bahsedebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii insandan insana değişebiliyor bu. Yani herkes için aynı değil belki ama şartlar da farklı olabiliyor. Bunun bazı aşamaları var. İstersen ben teker teker bunları anlatmaya çalışayım, olur mu?
Hı hı.
Okay. Birisini kaybettikten sonra, bu arada ben hep birisini kaybettikten sonra diyorum, ama bir iş kaybından sonra, bir mesela ilişki kaybından sonra da yas tepkisi oluşabiliyor. Ben ama yine de bir ölüm ya da vefat sonrası oluşabilen yas tepkisinden bahsedeyim.
Hı hı. O öbür verdiğin örnekleri olmasa bu podcast'ın, yani bu bölümün sonuna doğru kısaca bir işleyebiliriz.
Yani evet, yani bu daha geniş bir kavram aslında.
Hı hı. Aynen.
Ben öyle devam edeyim. Mesela birisini kaybettiğimiz zaman annemiz, babamız, sevdiğimiz arkadaşımız. Birinci aşama genelde inkar. Ne demek inkar? Yani o kaybın yok sayılması, olmamış gibi insanın davranması. Genelde görülen şey budur. İkinci aşama Aslında ikinci aşamada bazı sorgulamalar devreye giriyor. Mesela işte neden benim başıma geldi? Neden böyle oldu? Neden ben? Neden işte benden alındı bu kişi? Gibi bu kızgınlık ve öfke durumu oluşturabiliyor. Bu kızgınlık Tanrı'ya karşı da olabiliyor. Neden Tanrı bana bunu yaşattı ya da işte Allah ya da bu her yani dini inanca sahip olan kişi de görülebiliyor.
Hı hı.
Kadere kızgınlık, hatta ölen kişiye karşı duyulabilen bir kızgınlık da oluyor. Tabii biz genelde hani ölünün arkasından kötü konuşulmaz derler ya bizde. Ama ben bunu işte yas tutan insanlarda bazen görüyorum, anlatıyorlar. Yani hatta soruyorum da bazen hani özellikle kaybettiğiniz kişiye karşı bir kızgınlık hissediyor musunuz diye. Bazıları zor da olsa bunu itiraf edebiliyor.
Çünkü orada bayağı bir çelişkili bir durum da oluyor değil mi?
Tabii.
Dediğin gibi insan sevdiğini kaybettiği zaman hani dediğin gibi bizim toplumda öyledir. Ya işte hakkında fazla kötü düşünmeyelim, iyi birisi de vesaire.
Evet.
Ama bu sefer olumsuz veya negatif duygular oluştuğu zaman kişi bu sefer kendiliğinden de bocalamaya başlıyor.
Hı hı, hı.
Niye bunlar bende oluşuyor bu düşünce veya bu duygular?
Ya suçluluk duygusu da oluşturabiliyor bu ama işte bu aşamada özellikle bu öfke ve kızgınlık duygusu çok ön planda olabiliyor.
Hı hı.
Üçüncü aşama pazarlık aşaması. Biraz ticari bir kavram ama şöyle insan kendi kendine bazı hedefler koyabiliyor yani. Hani işte ben şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi işte e, işte bir maraton koşacağım ya da işte güzel şeyler yapacağım falan filan. Kendi kendiyle böyle bir iç muhasebesi yapabiliyor. Pazarlık bu aslında, yani insanın kendi içinde yaptığı bir pazarlık, diyaloglar, kendine bazı hedefler koymak, hayatına devam edebilmek için buna pazarlık aşaması deniyor.
Hı hı. Niye o acıyı unutmak için mi yani?
Yani bir şekilde kendini teselli etmek için, yani bir şekilde e, hayatına tekrar kaldığı yerden devam edebilmek için.
Hmm. Hmm.
E, İnsanın kendine koyduğu hedefler.
Yani normal hayatındaki rutinden hani bir ekstra bir şeyler mi yapması oluyor falan?
Ha. Mesela yani bu bir etkinlik olabilir, farklı şeyler olabilir, farklı amaçlar, hedefler olabilir.
Yani eski rutine dönmüyor. Hmm.
İnsan kendi kendine işte işte ben devam etmeliyim, ben işte o başıma geldi ama bu da geçecek falan filan gibi insanın kendi kendisiyle yaptığı konuşmalar, kurduğu diyaloglar, pazarlık aşaması.
Hmm.
E, dördüncü aşama idrak.
Hmm.
Yani o kaybın gerçekten idrak edilmesi, e, yüzleşme. Bu aşamada insan kendini çok mutsuz, çok böyle ümitsiz hissedebiliyor ve kendini sosyal hayattan, toplumdan soyutlayabiliyor. Bu aşamada ön planda bu depresif şikayetler gözüküyor. Beşinci aşama kabullenme aşaması. Artık olayın tamamen hazmedilmesi ve işte hayatın normal akışına dönmesi aşaması. İşte bırakılan şeylerin tekrar e, işte alınıp devam edilmesi. E, şimdi ben bunu biraz böyle mekanik bir şekilde anlattım ama bu kadar değil.
Hı hı.
Yani bu kadar hani kesin değil bu şeyler, sınırlar.
Çünkü sen böyle anlatıyorsun ya, hemen danışanlardan bazen seans esnasında bana soranlar oluyor.
Hı,
Ya mesela dediğin gibi bu pazarlık aşamasında olduğu zaman ya ama ben bu niye bende çok uzun sürüyor?
hı.
Hani bu geçtiğimiz 4 ay iyiydi.
Evet.
Bence bu aşamaya geçmem, atlatmam gerekiyor diye kendilerine bir zaman da bazen belirleyebiliyor veya düşünebiliyorlar.
Evet. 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 Ya bunları tabii ciddiye almak gerekiyor böyle söylemleri, düşünceleri.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor bu aşamaların, evrelerin süresi tabii ki. Yani herkes için aynı değil bu. Bazen bir sonraki aşamaya geçebiliyorsun ama akabinde tekrardan geriye de düşebiliyorsun. Bir basamak gibi ya bir basamak çıkıp geriye de düşebiliyorsun. Yani çok böyle net, çok böyle sınırlı değil bu.
Yani
Geçişler olabiliyor, geri düşüşler olabiliyor.
çünkü duygulardan bahsediyoruz hani.
Tabii evet, duygulardan bahsediyoruz. Burada kolay değil. Ama bu beş aşama genelde gözüküyor insanlarda. Ve bu tabii ki az önce de söylediğim gibi çok doğal bir süreç. Bu aşamaların yaşanması gerekiyor ki en sonunda bu kabullenme oluşsun diye.
Hı hı.
E, Ve insandan insana dediğimiz gibi farklılık gösterebilen bir şey bu. Bu çok uzun sürdüğü zaman e, hı, hı,
Hı hı. Çünkü kısa oraya şey yapacak olursak hani bir ekleyecek olursam bu aşamalar dediğin gibi hani 5 aşamadan oluşuyor.
hı,
Ama bizim bahsettiğimiz şöyle bir şey de var. Hani 4 temel duygu bahsediyoruz, değil mi?
hı.
Hani mutluluk, kızgınlık, üzüntü ve korku. Bu aşamalarda bunlar hepsi yani ard arda da gelebilir. Bir gün içerisinde farklı duygulara da sahip olabilirsin. Yani bu aşamada bir gün sadece işte kızıp bir gün illa mutlu olup değil. Hani gün içerisinde, olay içerisinde farklı duygular da yaşayabilirsin, değil mi?
Yani o tabii duygular birbirine böyle karışabiliyor, bazen yaşayabiliyorsun.
Aynen.
Dört mevsimi aynı günde de yaşayabiliyorsun mesela. Bunlar çok normal insani tepkiler. Yalnız uzun sürmesi durumunda tabii ki işte bir seneden falan bahsediyoruz. O zaman gerçekten bunu daha ciddiye almak gerekiyor. Belki o zaman bir psikoloğa danışmakta fayda olabiliyor. Ee, şöyle bir şey de var. İnsanlar işte birisini kaybettikten sonra farklı şeyler de yaşayabiliyor. Yani o kişiyi sanki e, e, görüyormuş gibi ya da sesini duyuyormuş gibi ya da o insanın hala e, böyle hani yaşadığını böyle zannediyormuş gibi düşünceler, duygular da olabiliyor insanlarda. Mesela masaya bir tabak koymak gibi, anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Ya da e, işte ölen kişinin çamaşırlarını yıkamak gibi böyle bazen davranışlar da ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Bunların uzun sürmesi halinde ama tabii ki bunu çok ciddiye almak gerekiyor. O zaman donuyor bir şekilde yas tepkisi.
Yani belirli ritüeller yani yerine getirmeye çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Halbuki o kişi yani, hı hı.
Ya yok aslında. Donduğu zaman da bunu çok ciddiye almak gerekiyor. Eğer mesela inkar aşamasında e, donduysa bu yas tepkisi, tabii ki o zaman başka problemleri de beraberinde getirebiliyor. Bizde genelde hani ölenle ölünmez, işte e, işte ne bileyim ben işte Allah'tan geldik ona döneceğiz gibi, değil mi? Teselli edici şeyler söylenir. E, burada bazı çevresel ve kültürel faktörlere de bence dikkat etmek gerekiyor. Mesela çevre genelde o acıyı, o kaybı yaşayan insana e, bazı tesellilerde bulunmak istiyor. Ama bunu yaparken O kişinin üzüntüsünü, acısını yaşamasına engel olabiliyor da farkında olmadan.
Hı
Anlatabiliyor muyum? O kişi bazı duygularını içine atabiliyor da göstermemek için ya da işte bunun çok doğru olmayacağını düşündüğü için belki bu ileride başka problemlere, yani tam olarak o aşamaları geçememesine sebep olabiliyor. O yüzden şunu tavsiye ediyorum her zaman. Bırakın insanlar yaslarını istedikleri şekilde tutsunlar. Yardım edeyim derken, teselli edeyim derken buna engel olmayın. Eğer üzüntü varsa ki tabii bu çok normal bir şey oluyor. Bırakın insanlar üzüntülerini yaşasınlar.
hı.
Acılarını yaşasınlar, ifade etsinler. Bu çok önemli bir şey yasta.
Hı.
Yani istemeden engel olmayalım. Ya da teselli edeyim derken, yardım edeyim derken o yas sürecini dondurmayalım. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli bir şey yas tepkisinde. O yüzden buna çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Çünkü bu durumlarda hani bir başsağlığı dilediğimizde vesaire hani bunu da çok yani ben şahsen duyuyorum.
Hı, hı,
Sen duyuyor musun bilmiyorum da hani işte başsağlığında cenaze evinde gidildiğinde çoğu zaman oradaki bulunan kişiler hani nasıl teselli edeceğini bilmedikleri için biraz nasıl diyeyim biraz kendilerini tuhaf hissediyor işte nasıl teselli edilir.
hı,
Bazen öyle şeyler söyleyebiliyor ki hani danışanlar veya kişiler, danışan değil de kişiler bunu unutamıyor. İşte yani hani başını sağ olsun dersin, işte fazla oturmasın, o şekilde yine o cenaze evinden çekilirsin ama bazıları öyle oturup da muhabbet edip bazı şeyler söyleyip bazen kıyaslandığı da oluyor değil mi?
hı, hı.
Hani işte tamam vefat etti falanca daha kötü şartlardaydı vesaire.
Mesela evet.
Aynen. Hani bu sefer de hani yani yardımcı teselli olacağına tam aksine hani zararlı da olabiliyor kişi için.
Evet. Ya çok doğru yani. Biz aslında bunu yapan insanların art niyetli olduğunu ben zannetmiyorum.
Aynen.
Yardım etmek istiyorlar, desteklerini göstermek istiyorlar, teselli etmek istiyorlar ama yas tutan kişi için her zaman faydalı olmuyor bu.
Hı hı.
Anlaşılmadığını da hissedebiliyor bu insan. Bunu destek olarak hissetmiyor belki hiç ya da bir yük olarak da hissedebiliyor. Bu gibi şeylere girmemek gerekiyor. Yas tutan kişinin yasını tutabilmesi lazım. Bunun için O alanın ona verilmesi gerekiyor. Kısıtlama yapılmaması gerekiyor. Az önce dediğim gibi işte kader, kısmet, nasip, işte ölüm var ya da o işte cennete gidecek ya da böyle şeyler aslında çok bence hani kültürel şeyler de var bunun içinde. İşte ölen kişinin arkasından ağlanmaz falan gibi. Aslında çok doğal bir süreci baltalamak gibi geliyor bana ve bazı duyguların ifade edilememesine sebep oluyor bence. Bu çok doğru bir şey değil. Bunu yapmayalım yani.
Hı.
Bırakalım insan yasını tutsun, üzülsün, acısını hissetsin. Bu çok normal, çok doğal bir süreç. Anlatabiliyor muyum?
Bir standart prosedürü yok neticede, değil mi?
Yani herkes için bu farklılık gösterebiliyor. O kıyaslamalar falan işte benim de annem öldü, benim de babam öldü, ben de yaşadım. Ya bunları yani yas tutan kişiye söylemek bence çok yardımcı olmuyor. Böyle şeylerden de kaçınmak gerekiyor. Bazı klişelere de girmemek gerekiyor. Sadece sen işte git, varlığın bile hani bir destek olabilirsin. Orada olmakla da destek olabilirsin. Çok fazla bir şey de söylemene gerek yok.
Hı.
Ben senin yanındayım gibi.
Benden bir beklentim var mı? Yardım edeceğim.
Yani varlığını hissettirmek bile bence yeterli.
Hı hı.
O yüzden aslında benim kıssadan ise mesajım şu. Eğer birisi yas tutuyorsa bırakın yasını tutsun. Bırakın bir süre kendini geri çeksin. Bırakın işte kendi dünyasında acısını falan hissetsin. Buna müsaade edin. O alanı o kişiye verin. Çok fazla böyle bunaltmayın, yük olmamaya çalışın. Bu çok önemli bir şey bence.
Hı. Kişi de dediğin gibi kişiden kişiye de farklı oluyor. Süreç de farklı, yaşadığı şekilde farklı. Birisi kabuğuna çekilebiliyor, birisi daha çok aktif bir şekilde işine devam edebiliyor.
Aynen.
Ama biraz önceki dediğimiz gibi de bir standart bir prosedürü yok.
Yok.
Yeter ki kişiyi rahat bırakın. Bakalım ne olacak. İhtiyaç varsa zaten kendisi de söyleyebilir. Bence güzel bir
Yani o yas sürecini yaşasın kişi.
yani,
Videomuzun başında söylediğimiz gibi yas sadece ölümlerle, vefatlarla alakalı değil.
hı hı,
Bir ilişkinin kaybı mesela, boşanan insanlarda uzun bir evlilikten sonra ya da bir iş kaybında, bir maddi kayıptan sonra da yas tepkisi oluşabiliyor.
hı hı,
Bu da doğal bir süreç.
hı.
E,
Çünkü burada da çok hani buna değinmen iyi oldu. Çünkü o da onu da seansta çok görüyoruz değil mi? Hani işimi değiştirdim, yeni bir işe girebilirim ama niye bu kadar çok etkileniyorum?
Hı hı.
Halbuki yani belki yıllarını vermiştir oraya. Yani o şekilde de o kişi için de kolay olmaz yani bu durumda.
Hı hı. Yani uzun süre aynı iş yerinde çalışıp da günün birinde işten çıkarılan,
Hı hı.
yani insanlarda gördüğüm bir şey bu, o yas tepkisi.
Hı hı.
Yani bütün işte hayatını oraya adamış gibi değil mi? Böyle hep çalışmış orada, günün birinde işten çıkarılıyor herhangi bir nedenden dolayı. Bu yas tepkisini o insanlarda da görebiliyorum bazen.
Hı
Yani kayıplardan sonra görülen çok doğal, çok insani, çok normal bir süreçten bahsediyoruz. İnsandan insana farklılık gösterebiliyor. Süresi de insandan insana farklılık gösterebiliyor ama bir seneden sonra biraz daha ciddiye alınması gereken, belki bir uzman kişiye danışılması gereken bir durum da olabiliyor. Buna dikkat etmekte fayda var.
hı.
Ama bırakalım insanlar yaslarını tutsunlar. Onlara bu alanı verelim yani.
Hı hı.
Destek olacağım derken köstek olmayalım insanlara. Bu çok önemli bir mesele bence. Ha, bu yas konusunda belki izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz arasında kayıplar yaşayan insanlar da olabilir tabii ki, çünkü hepimizin hayatında olabiliyor. Bu konuda eğer bir şey danışmak isterseniz, bir şeyler yazmak isterseniz tabii ki bunu yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim dedim ben.
Hı hı.
Çünkü hassas bir tarafı da var bu meselenin.
Aynen.
Çünkü kayıp gerçekten zor bir şey hayatta. Yani eğer ihtiyaç duyarsanız bize ulaşabilirsiniz.
Oldu. Tamam. Oldu.
Bugünlük burada bırakalım.
Aynen. Oldu. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Güle güle.